Salam kanalimi gadirli yzarlaýlary, öremge seredi. Gökberk Demirçini soky söhbetdeşliginde, alimde hiç hili K N Ç L Y K çekmedim, kanalimize hoş geldiniz. Öne. Tehli rikmejiklikler. Meni habarlarymda. Tezeliklerime etmezden ozal kanalyma azilmagi atdan çykarma. Habarnamalary açy we şua mezeş dümbasy. Kanalimi dil. Yine, Gökberk Demirçini soky söhbetdeşliginde gegaldiri sözleri. Soky döwürde şahsi durmuşy we öki sögüsi Özge Aziz bilen gün tertibine giren meşhur aktor. Uzak wagtdan so D Y M'mi bozdy. Ve vanküerlerini sabirsizlik bilen garaşanlyklaryny A T D. Gökberk Demirci Ali bilen hiç hili problemasy ýokdugyny atsajda. Özge Aziz'i attan çykaryp bilmejekdigini düşündirdi. Bu söz magazine surnallar dünsinde uli T S R galdyrdy. Gökberk Demirci soky söhbetdeşliginde nikasy barada açkaçan beyanat berdi. Meşhur aktor, Alim bilen meni arasynda hiç hili mesele odi diýip. Olary nikasini berk esaslara esaslanandigini A T D. Şelerde bolsa, bu söz. Köp adamy ge galdyrdy, Sebbi Demirçini öki sögülisi Özge Aziz bilen gatnaşyklar ýany yzlary. Henizem ok edilmedi. Gökberk nikasy barada adanda gaty asuda we ynamly Ali görünse-de. Muşdaklaryny aýynda sorag yzlary galdyrdy. Şelerde bolsa, söhbetdeşlikde ige galdiri zat Gökberk Demirçini. Özge Aziz hakda adanlary. Meşhur aktor dugularını şu sözler bilen bin etti. Nikamda bakti bolsamam, Özgeni attan çykaryp bilmedim. Durmuşumda onu aratin orny bardy we onu bilen atlamalarym henizem adymda. Bu boğun alma, Demirçini geçmişteki emosional baklanşigon. Henizem bozup bilmejekdigini we Özge Aziz'i durmuşunda çur yzlar galdyrandigini görkezdi. Gökberk Demirçini bu sözleri sosyal ulgamlara uli T S R etti. Köp vanküerler onu tüs yürekten adanlaryny goldasa da, kibirleri muny Ali üçin agiri bolup biljekdigini öe sürdüler. Vanküerler, haki sögi attan çaykmar, diýip tesjir berenlerinde. Kibirleri, bu anoldaşyza hormatsizlik dilmi? Ol tankitleri A T D. Gökberk'i geçmiş paradaki açkaçanlı. Magazine Urnal dünsinde T Z'ye vedele sep boldy. Söhbetdeşligini ayrında Gökberk Demirci geljege umitidigi. Ve durmuşy hemişe geljege tarap aşamaligini A T D. Özgeni attan çykaryp bilmedim. Öne durmuş dovam edre we el midama i govusni etmge sinanşarın, diýip, meşhur aktor. Öz işine we maşgalasına wepalygy A T D.
Bu sözler bilen geçmişi yızları göterse de, gelecege gönükdirilendigini we durmuşunda teze sayfa açmagi üregine düjendigini. A T D. Beleki taraptan, bu sözlerden soheli gözler Özge Aziz'e tarap öjüldi. Ağız. Gökberk Demirci'nin sözlerine entek vogap vermedi. Meşhur aktori bu daimegi muştaklarını Hasam giziklandidi ve Özge bu sözlere nihili vogap bererk, diyen soragi berdi. Özge Azizi Gökberk Demirci hakta adamlary en bilesi gelicilige sep boldy.